Sizi tanıdığıma çok sevindim Şeniz Hanım. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler. Kaçıncı kat demiştiniz? Siz kapıda bekleyin lütfen. Bir dakikan var. Giyin ve kaybol.
Siz Cenk'in annesiniz.
40 saniye. Hızlı sayarım. Güvenlik kapıda.
Cenk duşta.
10 saniye. Yaka paça atarlar seni. Rezil olursun.
Oğlum manyaklık da sana çekmiş.
Paçoz.
Uyanmaya hazır mısın güzel?
Zevklerinde ciddi bir düşüş görüyorum. Çok üzücü.
Ne bu anne şimdi, baskın mı?
Hayır. Ziyaret. Bir çeşit iş ziyareti. Giyinsen iyi olur. Mahremiyet açısından.
<laughs> Ne yapıyorsun anne sen?
Ben bir şey yapmıyorum. Sen eve dönüyorsun.
Sebep?
Çünkü evsizsin.
Aa, benim evimdeyiz şu anda.
Sen benim evimde. Yani daha doğrusu derneğin evindesin.
Çok iyi. Ne yaptın? Evimi satın aldın değil mi? Çok iyi.
Yerleşmişsin ama kontrat bile imzalamamışsın. Büyük tedbirsizlik. Sana hiç yakıştıramadım ama benim işimi kolaylaştırdı tabii.
Ya bu seninki de boşa masraf ha. Vallahi. Bir dahaki sefere kiralamam, alırım. Ha, eğer cimrilik yapmak istiyorsan bütün oteller benim zaten değil mi?
Hı hı. Hangi parayla? Kontrat bile imzalamadan bir gecede lofta yerleşiyorsun. Bu senin gücün mü? Cenk'e tanınan bir imtiyaz mı yoksa Cenk Karaçay'a mı? Baban olmadan bir hiçsin. Babanın bir telefonuna bakar. Hesapların dondurulur, kredi kartların iptal edilir. Hatta altındaki arabayı bile kaybedersin. Ben babanı karıştırmak istemiyorum. Ama mecbur kalırsam oğluma kavuşmak için, yeniden gerçek bir aile olabilmemiz için ne kadar sert davranmam gerekiyorsa o kadar sert olur.
Yeniden gerçek bir aile olmak için. <laughs> Ya sen buna gerçekten inanıyor musun ya? Ha? Ne olacak? Ben eve döneceğim. Sonra biz yeniden gerçek bir aile olacağız, öyle mi? Buna inanıyor musun? Ha? Peki buna hazır mısın anne? Hazır mısın? Oğlunun eve dönmesine hazır mısın?
Adam resmen geldi gitti gık diyemedik. Dedim sana oturup seyretmeyelim, yanlarına gidelim diye. Dedim sana ailenin büyüğü olarak çık şu adamın karşısına konuş diye. Ama nerede? Bir ağırlığını koyamıyorsun babaanne.
Ağırlığın mı kaldı kız? Baksana anana. Gık desem kesecek başını. Görmüyor musun?
Yok ya, ben böyle durup Civan Bey'in çıkmasını bekleyemeyeceğim. Ben gideceğim, konuşacağım annemle. Annem de bana her şeyi anlatacak.
Bunlar Agah'ın adamları değil mi? Geri gelmişler.
Ha, anlatmayacak mısın anne? Tutuklu yargılanacak dediler. Mucize gibi nasıl çıkacak?
Ben söylediklerimin arkasındayım. O herifin kızı da vardı diyorum yanımda. Söylüyoruz ama duyan yok.
Oğlum, oğlum. İyi misin yavrum? Bir şey yok değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Bir şey yok.
İyiyim anne ben. Anne, bak bu işte bir dümen var. O herifin kızı da yanımdaydı. Herkes gördü ya.
Kimin kızı? Kim vardı yanında?
O şerefsizin kızı. Dini imanı para olan şerefsizin kızı. Anne arabayı da o aldı. O aldı bana kullandırttı. Ben onun için dövdüm. Dayak yemesin diye dövdüm. Kazayı da o yaptırdı. Bile bile yaptı ya. Ya herkes gördü gık demedi ya. Ben söyleyeyim niye gık demediklerini. O herif geldi buraya bastı parayı. Ha bunun gibi herkes satın aldı işte.
Tamam oğlum. Tamam. Yeter.
Civan serbestsin işte, niye bağırıp duruyorsun hala?
Kızım sen hala konuşuyor musun lan? Lan sen anamın yüzüne nasıl bakıyorsun? Bak hareketlere bak. Bak seni sopa manyağı yaparım ha.
Tamam Civan, tamam.
Anne bak bu kız da ağzını açıp konuşursa ben harbiden sopalayacağım bunu.
O kız benim kızım. Senin de kardeşin. Biz ömür boyu hep yüz yüze bakacağız. Şimdi gideceğiz. Uzun uzun konuşacağız sonra.
Gideceğiz de nereye?
Oraya.
Nereye anne? Nereye?
O adamın evine.
Bu nasıl bir emrivaki Agah? Bana danışmaya tenezzül bile etmeden o insanları evimize üstelik de yatılı personel olarak nasıl alabilirsin?
Aldım derim, alırım Şeniz. Nasılı var mı? Yok.
Kadının oğlu arabamızı çaldı, adam dövdü, kaza yaptı. Üstelik verdiği ifadede açık açık kızımızı...
İstersen kızımızı hiç karıştırmayalım Şeniz. Hiç karıştırmayalım, daha kötü olur.
Agah, Damla'nın suçlu olması hiçbir şey değiştirmez. O bizim kızımız. Onu kapının önüne koyamayacağımıza göre. Sen bu insanları saygısızlık yaptılar diye gözümün önünde paçandan silkeledin. Bana ne yaptıkları saygısızlığı ne de o yere saçılan paraları açıklamadın bile. Ha bir de az önce patlayıp ödümüzü koparan şu gizemli silahın da açıklaması yok. Yeter artık. Ben bu insanları evimde istemiyorum.
Ben istiyorum.
Agah, burası senin şirketin değil. Burası bizim evimiz. Ve yatılı personele tek başına karar veremezsin. Onlarla en çok muhatap olacak kişi benim. Ve ben evimde emrivaki personel istemiyorum.
Ben istiyorum. Ben.
Bu nasıl bir şaka babaanne? Hı? Bu nasıl bir şaka? Gelin olacağım diye geldiğim eve ben bugün ciddi ciddi hizmetçi oldum. Bu nasıl bir şaka?
Aa, kız, Nurten geliyor. Hadi toparla yüzünü gözünü. Sakın surat asma kadına, tamam mı?
Ya bırak Allah aşkına ya. Günlerce, aylarca telefonda yalvardı, yakardı. Şimdi o bile yüzümüze bakmıyor. Böyle bir havalarda, bir şeylerde ne oluyor babaanne?
Kız sus kız. Elimizde avucumuzda bir tek Nurten kaldı. Eğileceksin kadını o kadar. Sus.
Cemre, neredesin kızım?
Ha, gel ahiretliyim, gel, gel, hoş geldin. Onlar yukarıda analı kızlı Civan'ı eğliyorlar.
Nedim Bey bekliyor da Cemre'yi almaya gelmiştim.
Kız Nurten, kız küsmüyoruz kız. Hiç yüz vermiyorsun.
Bırak Allah aşkına Neriman, konuşturma şimdi beni.
Aa, ne yaptıysa onlar yaptı. Dün gelin, bugün oğlan. Kız benim ne kabahatim var?
Hele benim hiç kabahatim yok.
Kız Nurten, kız kurban olayım. Bize bir çıtlatsan ya. Ha? Agah Bey'in kafasında ne var? Ha? Ha biz de bilelim. Kız bak toruncağızıma.
Sen toruncağızını artık hiç kurcalama Neriman. O defter kapandı. Agah Bey o konuyu ilelebet kapattı.
O kapattı da. Belki oğlu açar ha?
Oğlu? Ne oğlu?
Şaka mısın sen Nurten teyze ha? Ben o nikah masasında kimle oturacaktım? Cenk de ben de yetişkin insanlarız. Bu baba mevzusu benim canımı sıkmaya başladı. Belki de müstakbel kocamla benim baş başa konuşma vaktim gelmiştir ha, ne dersin?
Sen mi geldin? Nurten Hanım. Hayırdır?
Cemre ile Neriman'ı almaya geldim. Cemre sen önden git kızım, bekletme. Babaannenin ayağıyla biz anca geliriz. Ah Neriman, demek Cenk Bey'i de damat yaptın ha. 40 yalan Neriman.
Ay dur Nurten dur, kurban olduğumun.
Size baştan sona bütün referans aralıklarını okudum Agah Bey. Gördüğünüz gibi tahliller ortada. İlaçlarla ilgili bir sorun yok. Kanında yabancı bir madde yok.
Gel bakalım hemşire hanım, gel. Bak ne diyor doktor. Kanında yabancı bir madde yokmuş.
Sonuçları görebilir miyim?
Hanımefendi kim oluyor?
Hanımefendi Nedim'in hemşiresi. Boşuna profesör olmuşsunuz Atıf Bey. Bakın hemşire de sizinle aynı işi yapıyor. Tahlillere bakıp sizin göremediğiniz bir şey görecek herhalde.
Referans aralıklarını ezbere bilirim. Acilde çalışıyordum ben.
Öyle mi? <sighs> Şu an içim o kadar rahatladı ki. Takılıyorum Agah'cığım, 20 yıllık dostumuz, doktorumuz yanlış anlamasın diye takılıyorum.
Ne demek? Ben artık izninizle.
Yarın sabah eczaneye gitmek istiyorum. Reçetesindeki tüm ilaçları alacağım. Ayarlarsanız sevinirim.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla ilaçları henüz bitmedi.
Bu ilaçları çöpe atacağım. Evet, tahlillerde göze batan bir şey yok. Ama birçoğunun kutusu da yok. Tarihleri geçmiş olabilir. Ona dokunan bir şeyler olduğu ortada değil mi?
İyi fikir. Yani belki biraz fazla titizce ama kesinlikle Agah'cığım.
Titizlik iyidir, iyidir.
Sizlere iyi akşamlar. Haberleşiriz Agah Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet. Nöbetçi eczane bulamayacağımızı, arayamayacağımıza göre yemekten önceki ilaçlarını verelim.
İlaçları artık ben vereceğim. Karışıklık olmasın. Bir ilaç çizelgesi de istiyorum. Yani çok basit bir şey. Tıbbi malzemeler satılan her yerde bulunabilir. Hastanede böyle yapıyorduk. Daha kolay oluyor.
Harika. Harika. Agah'cığım hadi artık yemeğe inelim.
Kolay gelsin hemşire hanım. Yarın çizelgende ilaçların da hazır.
Nedim Bey hep odasında mı yer?
Hep.
Kız başka Şeniz. Bak gördün değil mi? Ne kadar dikkatli, ne kadar titiz. Diğerlerine hiç benzemiyor. Laf olsun diye ilgilenmiyor Nedim'le. Gerçekten ilgileniyor.
Kesinlikle hayatım, kesinlikle.
Kaç görüyorsun beni? Küfelik olmuşsun.
Ah.
Ben seni kulüpten mi getirdim ya?
Ben hep buradaydım ve seni bekliyordum.
Vay be, bu evde beni bekleyen birileri var demek. <laughs> Sebep? Oh.
Bunun için
<laughs> İyiymiş o zaman. Saçını dikkat et. Saçını şey yap. Şuradan daha iyi sanki. Dikkat et.
çok kötü kokuyorsun.
Oh.
Gerçekten çok kötü kokuyorsun.
<laughs> Sarhoş oldun mu?
Senin yanında sarhoş olmam için içki içmeye ihtiyacım yok benim.
Vay. Vay, kız nasıl konuşulacağını biliyor.
Bu kız senin hakkında çok daha fazlasını biliyor. Ama sen bilmiyorsun değil mi? Tabii sen tanıyamadın beni. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen bayağı güzel bir şeysin. Daha fazlasını bilmeye ihtiyacın var mı?
Çok daha fazlasıyım ben. Ben senin müstakbel karınım.
Bana uyar.
Neredesin sen? Annem yakalayacaktı neredeyse. Nereye bu saatte? Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Neyim olacak be? Daraldım, sıkıldım, hava almaya çıktım. O da mı yasak?
Bu saçın başın hali ne?
Allah Allah. Çattık ya. Rüzgar vardı, rüzgar.
Yok. İyi değilsin sen. Bir şey var sende.
Abla hadi tutma beni gece gece. Hadi gir yat Allah aşkına, ben zaten banyo yapacağım hadi.
Ya ne banyosu bu saatte?
Ya Ceren!
Ceren Karaçay. Ceren Karaçay. Ceren Karaçay.
Civan, sen personel katına gideceksin. Orada şoförlerin dolabı var. Bedenini, ayakkabı numaranı söyle, ne giyeceksen verecekler.
Oğlum hadi.
Damla Hanım birazdan çıkar. Okula götüreceksin. Okuldan eve.
Hadi oğlum. Hadi.
Ya Rabbi şükür diyeceğine. Siz de bunları giyeceksiniz. Saçlarınızı da sıkı sıkı toplayacaksınız.
Kulatayla fırfırlı önlük de giyelim mi? İster misin?
Makyaj sade, ruj yasak. Temiz pak olun kafi. Bakayım tırnaklarınıza.
Ağzımızı da açalım mı? Dişlerimize de bakacak mısınız?
Anne.
Kafi Nurten Hanım. Kafi.
Manikürlü ama ojesiz olacak.
Al kızım. Hadi.
Giyelim bakalım. Gelinliğe kadar hizmetçi üniforması giyelim.
Hah, geldi.
Hani konuşacaktım babamla. Bu şoför saçmalığından kurtaracaktın beni.
Zamanı var Damlacığım. Sızlanma.
Ya çocuk beni kesecek gibi bakıyor, görmüyor musun? Ya ne yapıyor babam ben anlamadım. İt kopuk benim şoförüm oldu ya. Delirdi mi bu adam?
Git kendin sor istersen delirmiş mi diye.
Bak nasıl bakıyor görmüyor musun? Kesecek beni işte. Bir tanecik kızınız var, onu da şoför kesecek.
Sık dişini Damlacığım, sık dişini. Hadi.
Yavaş. Hepsinden kurtulacağız.
Ablam neden hemşire üniforması giymiyor?
Giyerim, dert değil.
Bana bak, tembihlerimi unutmayın. Şeniz Hanım gık dedi mi ikiletmeyin.
Biz işimiz neyse onu yaparız. Merak etme sen Nurten Hanım.
Şeniz Hanım'ın o tatsız meseleden haberi yok. Artık öyle bir mesele de olmadığına göre haberi olmasına da gerek yok.
Anam, anam, anam. Hey. Kız Nurten, kız bunların evi bizim köyden büyük. Ha?
Neriman sen geç mutfağa bekle. Neriman!
Salon mu bu?
Sana diyor. Mutfak diyor.
Ceren sen de geç babaannenin yanında dur. Fazla dolaşma ayak altında.
Kat bilmem nesi değil miydim ben? Benim mutfakta ne işim var?
Yasak. Sana yukarı çıkmak yasak.
Ben Nedim Bey'in yanına gideyim.
Kolay gelsin hemşire hanım.
Kızım ne oldu? Buz kestin sen, bir şey mi var?
Odaların düzenini göstereyim hadi. Hadi sen de babaannenin yanına.
Cenk! Cenk! Cenk Karaçay! Bakmadı. Benim suratıma bile bakmadı.